Ali İmran yüz otuz beş Kırık Meal. Vellezine ve yine o kullar ki izâ fa'alû işlediklerinde ne? Fâhişeten bir fahişe, yani zina gibi çok çirkin büyük bir günah. Ev zalemû veya zulmettikleri zaman kime? Enfüsehum nefislerine, yani herhangi bir küçük günah işleyerek kendilerine yazık ettikleri zaman zekaru zikrederler, hatırlarlar kimi? Allah'e, Allah'ı, yani Cenab-ı Hakk'ın vaidini ve ikabını, tehdidini ve azabını veya kulları üzerindeki büyük hakkını düşünürler de festagfaru hemen istiğfar ederler. Yani Allah'tan mağfiret isterler. Ne için? Lizunubihim günahları için. Ve men kim yagfiru mağfiret eder, bağışlayabilir neyi? Ezzunube günahları ondan bedel illallahu Allah'tan başka. Burada men müpteda, yagfiru cümlesi ise haberidir. Yagfirunun altındaki zamir mene aittir. Lafzayı celal ise o zamirden bedeldir. Yani Allah'tan başka günahları bağışlayabilecek hiçbir kimse yoktur demektir. Velem yusirru ve ısrar devam etmezler. Ne üzerine? Ala ma o şey üzerine ki fa'alu işlediler. Yani yaptıkları kötülüklere devam etmezler. Ne oldukları halde ısrar etmezler. Ve hüm halbuki onlar ya'lemun bilirler. Yani yaptıklarının çirkinliğini bile bile işledikleri kötülüklerde devam etmezler. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Ve müttakiler beşeriyet gereği çirkin bir günah işledikleri yahut nefislerine zulmettikleri vakit Allah'ı hatırlayarak günahları için hemen istiğfar edenlerdir. Zaten günahları Allah'tan başka kim mağfiret edebilir, bağışlayabilir? Bir de onlar işledikleri günah üzerinde yaptıklarının çirkinliğini bilip dururlarken ısrar etmeyenlerdir.